Tarsus ilçemize bağlı Günyurdu mahallemizdeyiz. Günyurdu ve Avadan mahalle muhtarlarımızla birlikteyiz. Hemen arkamızda Adana-Mersin yolu var. E5 karayolu ve yine hemen yanı başımızda Ulaştırma Bakanlığı tarafından yaklaşık olarak bir yıldır başlatılmış Adana-Mersin hızlı tren hattının şantiyesi var. Şu an bulunduğumuz yerden bu hemzemin geçitten Tarsus ilçemize bağlı 4-5 köyümüz yararlanıyor. Günyurdu ve Avadan köylerinde yaşayan yurttaşlarımız bugün buradan karşıya hemen rahatlıkla geçebiliyor. Adana-Mersin E5 karayoluna hemen geçebiliyor. Ama eğer bu hemzemin geçit kapatılırsa burada yaşayan yurttaşlar ya Adana'ya doğru 5 kilometre ötedeki Zeytinli köyüne gidip oradaki geçidi kullanacaklar ya da Tarsus ilçemize doğru Arıklı köyündeki 7 kilometre ötedeki Arıklı köyündeki geçidi kullanacaklar. Dedik ya, evlere şenlik bir proje. Ankara'da masa başında memleketi yönetmek isterseniz olacağı budur. Ulaştırma Bakanlığı'nın yapması gereken şu: derhal gecikmeden Günyurdu ve Avadan köylerine bir heyet göndermeli. Bu heyet gelip başta muhtarlarımız olmak üzere burada yaşayan yurttaşlarımızı dinlemeli ve daha sonra geç kalınmamışken projede değişiklik yapılmalı. Projede yapılacak değişikliğe göre bu hemzemin geçit korunmalı. Yurttaşlar buradan hem yaya olarak hem araçlarıyla diledikleri zaman diledikleri şekilde karşı tarafa geçmeli. Çünkü bu burada yaşayan en az 7 bin yurttaşımızın yurttaşlık hakkıdır. Bugün Günyurdu mahallesinde, bugün Avadan mahallesinde bir yurttaşımız Allah göstermesin acil bir hastalık geçirse, bu hemzemin geçit olmazsa 7 kilometre öteye gidecek, 7 kilometre gelecek, tam 14 kilometre yol yapmak zorunda olacak ve belki de hayatını kaybedecek. Ulaştırma Bakanlığı'na çağrımız gecikmeden bu mağduriyeti ortadan kaldıracak proje değişikliğini yapmalarıdır.